Merhaba arkadaşlar. Şimdi elektrik potansiyel konusundan devam ediyoruz. Ee, geçen videoda potansiyel enerji konusunu görmüştük. Hatta hatırlayalım, noktasal iki yük arasındaki potansiyel enerji. Yani noktasal Q bir ve Q iki yükleri arasında eğer R kadar uzaklık varsa depolanan potansiyel enerji ne oluyordu? K çarpı yükler çarpımı bölü uzaklığın kendisi oluyordu. Peki potansiyel nasıl tanımlanmış? Potansiyel de potansiyel enerji hesabını kolaylaştırmak için e, geliştirilmiş bir kavram. Bir noktanın potansiyeli bir noktada artı bir kulomb yükün potansiyel enerjisi olarak tanımlanmış. Diyelim ki şöyle bir artı Q yüklü bir cisim var. Bu artı Q yüklü cisimden R kadar uzaklıkta bir P noktası olsun. R kadar uzaklıkta bir P noktası olsun. Şimdi bu P noktasının potansiyeli dendiği zaman sanki bu P noktasında artı bir kulomb yük var. Onun sahip olduğu enerjiyi anlayacağız demektir. Dolayısıyla artık potansiyel enerji formülünden potansiyel formülünü rahatlıkla çıkarabiliriz. Çünkü yükler çarpımı diyor formüle bakarsak. Yüklerden bir tanesi Q, diğeri de çarpı bir. Etkisiz eleman yani artı birin özelliği. Dolayısıyla bölü R. Potansiyel formülü ortaya çıktı. Dolayısıyla noktasal yüklü bir cisim sayesinde bir noktada oluşan potansiyelin formülü neymiş? K çarpı Q bölü R'ymiş. Yani bu Coulomb sabiti çarpı yüklü cisim çarpı R. Bu bize neyi veriyor? Tam olarak bir yorumlamak gerekirse bu denklem bize neyi veriyor? Şöyle yazabiliriz. Noktasal, noktasal Q yükünden R uzaktaki, R uzaktaki noktanın potansiyeli. Artı bir kulomb var gibi düşünüyoruz o noktada. Çünkü neden biz bu noktanın potansiyeli diye bir kavram geliştirmek zorunda kaldık? Çünkü eğer o noktaya bir <clears throat> Q üssü yükü getirilirse, P noktasına bir Q üssü yükü getirilirse ve siz P noktasının potansiyelini biliyorsanız artık getirilecek yükün potansiyel enerjisini hesaplamak kolaylaştı. Yük miktarı çarpı o noktanın potansiyeli dediğinizde ortaya çıkacaktır. Yani potansiyel enerji hesabını kolaylaştırmak için geliştirilmiş bir kavram. Bunun öznesi bakın noktadır. Yani uzayda bir noktanın potansiyeli olur. O noktaya getirilecek yüklü cismin potansiyel enerjisi de, yani şöyle yazalım. Potansiyeli, potansiyeli V olan noktaya, potansiyeli V olan noktaya getirilen Q üssü yükünün potansiyel enerjisi. Potansiyel enerjisi. Dolayısıyla potansiyel enerji hesabını kolaylaştırmak için böyle bir e, ara kavram geliştirilmiş. Tıpkı elektrik alanda olduğu gibi. Hatta bir hatırlatma yapmak gerekirse <clears throat> noktasal Q yükünden noktasal Q yükünden R kadar uzaktaki noktanın elektrik alanı buydu. Kuvvet hesaplarken de biz elektrik alandan faydalanıyoruz. Eğer o noktaya bir Q üssü yükü gelmişse ona etki edecek kuvveti hesaplamakta o noktanın elektrik alanı biliniyorsa rahatlıkla bulunabiliyordu. Dolayısıyla potansiyel formülü de ortaya çıktı. Fakat dikkat edin, bu formül çok genel bir formül değil aslında. Noktasal yükler için. Noktasal Q yükünden R kadar uzaklıktaki bir nokta diyor. Bizim eğer e, yükümüz şunun gibi noktasal değilse, küçük bir yapıya sahip değil, mesela uzunlamasına bir yük dağılımı varsa o zaman bu formül geçerli olmaz. Bazı integral hesaplar yapmak zorunda kalırız. Şimdi bir soru yapalım bununla ilgili. E, şekildeki P noktasında net potansiyel nedir? P noktasına eksi on beş nanokulom yük getirilirse kaç joule potansiyel enerjiye sahip olur diye sorulmuş. Dolayısıyla iki basamaktan oluşuyor soru. A şıkkında P noktasının potansiyelini bulacağım. Daha sonra P noktasına getirilecek bir yük var. Yani potansiyelini bildiğimiz noktaya getirilecek bir Q üssü yükü var. O da neymiş? Eksi on beş nanokulom getirilecek ve onun enerjisini hesaplayacağız. Dolayısıyla ben P noktasının potansiyelini bulursam A şıkkında artık enerji hesaplamak kolay. Önce A şıkkını yapalım. Potansiyeli bulmak için, çünkü potansiyel potansiyel enerjiden geldiği için skaler bir büyüklük. Dolayısıyla ayrı ayrı iki tane noktasal yüklü cisim var. Biri Q bir, öbürü Q iki. Dolayısıyla ayrı ayrı potansiyellerini toplamamız lazım. Q birden kaynaklanan potansiyel, bir de Q ikinin oluşturduğu potansiyel. Yani K çarpı Q bir bölü P noktasına uzaklığı artı K çarpı Q iki bölü Q ikinin P noktasına uzaklığı. Yani ben şuraya R bir demiş oldum. Pardon, Q şurası değil. R bir neresi oldu? P'ye uzaklık. P'nin potansiyelini bulacağım için Q birin uzaklığı R bir ki Pisagor bağıntısından çıkıyor on beş santimetre. Q ikinin P'ye uzaklığı dediğimiz R iki de zaten verilmiş dokuz santimetre. Tabii bunları metreye çevirerek yazacağız. Hesabını yapalım. Ee, K parantezine alsam yani dokuz çarpı on üzeri dokuz Q bir bölü R bir. Q bir kaç? üç nokta iki çarpı on üzeri eksi sekiz bölü uzaklığı kaç? on beş santimetre, yani sıfır nokta on beş metre. Metreye çevirerek yazıyoruz. Daha sonra Q iki eksi iki buçukmuş. O yüzden işaret eksi oldu. Çünkü işaretiyle yazılır. Çarpı on üzeri eksi sekiz kulomb bölü onun uzaklığı da dokuz. Yani dokuz santimetre, yani sıfır nokta sıfır dokuz metre. Bu işlemlerin sonucunda potansiyel A noktasının potansiyeli bulunur.
Bu işlemin sonucu hesap makinesinde yaparsak eğer P noktasının potansiyelinin eksi beş yüz seksen volt, potansiyel birimi volttur, eksi beş yüz seksen volt olduğunu görürüz. Demek ki P noktasında artı bir kulom olsaydı bu kadar joule, e, elde edecektik. Volt birimi açılımını şöyle de yapabilirsiniz. Volt birimi joule bölü kulom demek. Joule bölü kulom. Yani bir kulom başına beş yüz seksen joule. Peki B şıkkında ne diyor? B şıkkında diyor ki P noktasına eksi beş nanokulom yük getirilirse. Doğru orantılı olduğu için zaten çarpılması lazım. Oraya gelen yükle potansiyeli çarpmam lazım. Kaç kulom yük geliyor? Eksi on beş. Hep işaretiyle yazılır potansiyel ve enerji hesaplarında. Nano on üzeri eksi dokuz demek. Yazdım. Çarpı P noktasının potansiyeli de eksi beş yüz seksen. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için demek ki ne çıkacak cevap? Ee, sekiz bin yedi yüz çarpı on üzeri eksi dokuz jül olacak. Tabii bunu şöyle yazmak daha uygun. sekiz nokta yedi yazdım. bine böldüm. Burayı da bine çarparsam çarpı on üzeri eksi altı jül. Yani artı çıktı işaret. sekiz nokta yedi mikrojül. Demek ki P noktasına getirilen bu yükün sahip olacağı enerji sekiz nokta yedi mikrojülmüş. Dolayısıyla bu noktasal yüklerin potansiyeli ve potansiyel enerjisi kolaydır. Çünkü noktasal kaç tane yük verilirse verilsin ayrı ayrı potansiyellerini bulup topluyoruz ki o noktanın net potansiyeli çıkıyor. O noktanın net potansiyeli bilindikten sonra o noktaya getirilecek yüklerin potansiyel enerjisi hesaplamak kolaylaşıyor böylece. Dolayısıyla böyle noktasal yük kombinasyonları verildiyse dikkat edin, bileşenlere ayırmak gibi bir derdimiz yok burada. Aslında elektrik alandan daha kolay. Çünkü vektörel değil. Yani çünkü potansiyel vektör diye bir şey olmaz. Potansiyel skaler bir büyüklük. O yüzden hiç I J K notasyonu kullanmadan, bileşenlere ayırma sinüs kosinüs kullanmadan rahatlıkla toplama işlemiyle net potansiyeli bulabiliyoruz. Zaten potansiyelin en verimli tarafı da budur. Elektrik alandan daha verimli olmasının sebebi, kolay olmasının sebebi budur. Çünkü skaler bir büyüklük olduğu için direkt toplama işlemiyle e, net potansiyeli bulabiliriz. Peki eğer noktasal olmasaydı ne yapacaktık? Şimdi en büyük sorunlardan bir tanesi o. Mesela noktasal yük olmaz. Böyle çubuk gibi uzunlamasına bir yük dağılımı olur mesela. İşte bu çubuktan R kadar uzaklıkta bir P noktası verilir. Çubuğun toplam yükü Q denir. Bu zaman işte böyle bir şey olduğu zaman şu formülü kullanamazsınız. K Q bölü R formülünü kullanamazsınız. Çünkü bu formül noktasal çok küçük boyutlara sahip bir Q yükü için geçerli. O yüzden böyle durumlarda mecburen integral hesapları ve daha karmaşık hesaplar yapmamız gerekecek. Bir sonraki videoda da bu tür yük dağılımları varsa, noktasal olmayan yük dağılımları varsa bu integralle nasıl potansiyel bulunur onu göreceğiz.